Bu pazar seçim olsa Sayın Erdoğan mı Sayın İmamoğlu mu efendim?
Sayın Erdoğan'a asla vermem, İmamoğlu.
Tamam, Sayın İmamoğlu.
Neden? Verdik Erdoğan'a, çok verdik. Ekonomiyi görüyorsunuz.
Uçuyoruz diyorlar.
E, uç, zaten ekonomi uçtu gitti.
Peki. İmamoğlu ve arkadaşlar iki aydır yargılanıyorlar. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmaz mı?
Ee, bence adaletin olduğunu zannetmiyorum bu konuda.
Adalet yok.
Evet.
Hükümet doğalgaz ve petrol bulduğunu söylüyor. Faturaları düştü mü arttı mı?
Faturalar yüzde yüz yükseldi.
O zaman düşmedi.
Hiç kesinlikle. Ben düşüne inanmıyorum. Biz her zaman farklı ödüyoruz.
Türkiye'nin en büyük üç sorunu nedir?
Türkiye'nin ev aç, bence açlık sınırı, ekonomi, ekonomi her konuda, trafiği olsun buranın, adalet.
Ekonomi. Siz de gelin, evet. Adalet.
Yani bilmiyorum ben, yani Türkiye'nin gidişatı benim için çok kötü.
Çok teşekkür ederim. Dondurma erimesin saygı.
Evet, doğruya doğru.
Pazar seçim olsa oyunuzu İmamoğlu'na mı Erdoğan'a mı kime verirsiniz efendim?
Tabii ki İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na. İmamoğlu ve arkadaşlar iki aydır hapisteler. Adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmazlar mı?
Bence haksızlık yapıyorlar.
Haksızlık yapıyorlar.
Evet.
Hükümet doğalgaz ve petrol bulduğunu söylüyor. Faturaları düştü mü düşmedi mi?
Düşmedi. Özellikle şu Suriyelileri bir göndersinler. Çünkü ev bulamıyoruz. Kira sıkıntısı çekiyoruz. Tek başına bir kişi nasıl evi geçindirecek?
Suriyeliler gitsin.
Evet, gitsin Suriyeliler ya.
Çak. Tamam, ne haber?
Ya bak, şey, e,
Seni seviyorum, tamam. Memleket nere?
Erzurum.
Efendim, bu pazar seçim olsa oyu İmamoğlu'na mı vereceğiz Erdoğan'a mı?
İmamoğlu nerede ki İmamoğlu'na oy ver?
İmamoğlu şu an cezaevinde ama halen aday olabilir.
E ne diye oy verim ki ben?
Sorduk.
Ben de diyorum cezaevine neye gitti ki?
Herkes gider efendim, her cezaevine suçlu mu?
Ya ben beni niye götürmüyorlar?
E, vakti gezi, vakti gezi götürür.
Ha, ya bir şey var ki gitmiş demek ki.
Amca o çok yanlış bir mantık. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ gitti. Cez, ne terör dediler. Sonra çıktı suçlular.
Ya ama şimdi bak şimdi bir soru yanlış. Şu anda o bir, bir aday değil, o bir şey değil. Başka birini sor.
Tamam, onu bize bırakın. Siz oyu kime vereceksiniz? Oyunuz kime?
Başka ben AK Parti'ye veriyorum, Erdoğan'a veriyorum.
Tamam. İmamoğlu ve arkadaşları adaletli bir şekilde yargılanırlar mı yargılanmazlar mı efendim? Adalet var mı yok mu?
Adaletli yargılanması lazım. Bu kadar delil toplanmış, şey olmuş. Yarın bir gün çıkacak meydana.
Tamam.
Yani bunların hepsi yalan değil herhalde.
Soruyoruz. Biz yorum yapmıyoruz.
Ha.
Efendim petrol ve doğalgaz bulundu. Faturalarınıza yansıdı mı yansımadı mı?
Şu anda faturalara bir dakika yani bir dursam şimdi bir dakika dur.
Doğalgaz ve petrol buldukları söyleniyor efendim.
Şu anda, şu anda henüz yansımadı, belli değil. Ben, ben yansır mı yansımaz mı onu bilmiyorum.
Şu anda yansımadı.
Yansıyan yazım. Yalnız devlet gelen faturalara bakıyoruz. Devlet bir kısmını karşılıyor. O altında öyle bir yazı var he.
Eyvallah, o eskiden beri var. Peki Türkiye'nin en büyük üç problemi desek hacım, aklına ne geliyor? En problem, sorun.
Vallahi en büyük problemimiz bu terör meselesiydi. O da inşallah çözüldü.
Ekonomi iyi mi? Emekli maaşı iyi mi senin?
Ekonomi gittikçe düzeliyor yani. Tam dediğimiz gibi şey değil de gittikçe düzeliyor. İnşallah düzelecek.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah düzelecek.